Arkadaşlar beklenen an geldi. Arkadaşlar L-Drago ile Pegasus'u karşılaştırmayacağız bu maç. Bu videoya 50 like gelirse, 50 like gelirse yemin ederiz arkadaşlar birlikte Pegasus vs L-Drago'yu kapıştıracağız. Bu videoda ikisinin de gücünü test edeceğiz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk maç L-Drago vs Leon kanka arkadaşlar, kanka nereden çıktı? Leon çakma. Ve ondan dolayı biraz adaletsiz olabilir ama gene de bakalım. Yani diğer Beyblade'lerden güçlü olduğunu kanıtlamak için. Yani bir sürü var. Hadi başlayalım. Muhteşem sahada savaş başlıyor. Sahayı tercih etmemin sebebi aslında bizde iki tane, birisi L-Drago desenli, bir de Leon desenli iki tane saha var. Bu böyle böyle oynayabiliyor. Böyle dönebiliyor. Böyle oynaması için bunu tercih ettik. Ve şurada belki kameranın arka planında gözükmesine rağmen kendi yaptığımız kelebek var. Şöyle göstereyim size. Açayım. Gördüğünüz gibi. Bunların da videosunu aşağıya koyarım. İzlemek isteyen izleyebilir arkadaşlar. Evet. 3, 2, 1 fırlatıyoruz. Bakalım. Bakın. L-Drago savunma moduna geçti. Ve saldırı modunda şu an. Arkadaşlar altı plastik, yani demir olduğundan dolayı çok az dönüyor. Plastik sahada yapmayı düşünüyorduk. Aslında normalde böyle deli gibi dönüyor plastik sahada da. Bakalım kim kazanacak. Evet. Beklenti üzerine gibi L-Drago kazandı. Arkadaşlar yanımızda ise bunun şeylerini değiştirdik. Twisted Tempo ve Pegasus. Evet arkadaşlar. Yüklemesini bekliyorum kamerayı. Evet. Bekliyorum. Hemen savaşa geç. Evet arkadaşlar geldik. Başlıyoruz. 3, 2, 1. Evet. Evet. Beklendiği gibi atıldı. Pegasus kazandı arkadaşlar. Şu an saldırı modunda. Bakın savunmaya geçti şu an. Hemen bizi izlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar bunlar da böyle 7-8 aydır oynuyoruz. Eğer bu videoyu arkadaşlar hani 100 like gelirse söyleyin. Şey bizden oluyor. Bunları ikiniz hem L-Drago'yu hem de Pegasus'u gönderiyoruz arkadaşlar size. Bildiğiniz gibi gönderiyoruz. Hem L-Drago'yu hem de Pegasus'u size gönderiyoruz.
L-Drago'yu da Sadece evin şeyini vereceksiniz. Göndereceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Artık videolar gelecekler arkadaşlar. Görüşürüz.